Evet arkadaşlar, yeni başlayanlar için Reisi Savunma Sanatları adlı kursumuzun ilk dersini özetleyecek olursak ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Reisin çok büyük konuştuğu bir konuda, ki büyük konuşur kendisi. Diyelim ki çok büyük konuştuğu bir konuda bir anda döndü bizim reis. Ki döner bizim reis biliyorsunuz. Diyelim ki reis çok okkalı tükürdü, ki okkalı tükürür kendisi. İşte o çok okkalı tükürüğünü yalamak zorunda kaldı diyelim. Ki yalamak zorunda kalır genelde kendisi. Şimdi ne yapıyoruz bu tür durumlarda arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Nasıl ki dünya liderimiz The Lord of the Returns, yani dönüşlerin efendisi, devletin bekası ve ümmetin devası için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan, hiç düşünmeden tükürüğünü afiyetle yiyor, yalıyor. O zaman biz yerli ve milli vatanseverlere düşen de reisin bu ani dönüşlerinde öncelikle sımsıkı tutunmak ve savrulmadan reise yapışıp ona sahip çıkmaktır. Evet arkadaşlar, şayet bize birileri buradan saldıracak olursa endişeye gerek yok. Hiç panik yapmayın. Vereceğiniz cevap kalıplarını buraya gördüğünüz gibi yazdım. Ne diyoruz? Ne diyoruz hep beraber? Devletin çıkarları, reisin bir bildiği vardır. Stratejik hamle, montaj, dublaj ve en önemlisi vatan haini.
Vatan haini.
Peki hocam hangi durumlarda hangi kalıpları kullanacak? Benim IQ tek haneli malum, çok şey yapamadım. Anladım evladım, anladım. Anlamadığını gayet iyi anladım ben senin. Şimdi diyelim ki reis daha düne kadar Mısır Devlet Başkanı Sisi ile tövbe bir daha görüşmem, Sisi ile görüşeni silkelesinler dedi. Ama ne yaptı bugün? Sisi'yi kırmızı halılarla karşıladı. Şayet bizim mahalleden bir takım kafası karışık tipler, ya nasıl oluyor bu işler, hani Sisi defteri kapandıydı filan dedi. Bu durum için en uygun kalıp cevap nedir arkadaşlar?
<laughs>
Devletin çıkarları. Devleti aliyeyi Türkiye'mizin çıkarları her şeyden önemlidir mottosu bu durum için en uygun cevaptır arkadaşlar.
Hocam. Motto nedir hocam? <laughs>
<clears throat> Evet, şimdi diyelim ki bizim reis ekran önünde İsrail'e ağız dolusu hakaretler, tehditler savuruyor. Yalnız perde arkasından Filistin'i çoluk çocuk kadın yaşlı demeden dümdüz eden İsrail'le gemicikler vasıtasıyla flo flo yardım malzemesi gönderiyor. Şayet tepki yine muhafazakar mahalleden gelirse ne diyoruz? Stratejik hamle. Stratejik hamle. Peki diyelim ki bizim reis faiz sebep enflasyon sonuç dedi. Ki dedi hakikaten de. Sonra da bizim Rüzgar Gülü günün birinde bunun tam tersini söyledi. Ki söyledi. Baktın yine bizim mahalleden böyle bir homurtular, mırıngırınlar yükseliyor gökyüzüne doğru. Peki ne diyoruz bu tür durumlarda arkadaşlar? Reisin bir bildiği vardır. Sizin kafanız basmaz. Ben bilmem reis bilir diyeceksiniz arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Ya da diyelim ki başka bir örnek. Bir vatan haini karşınıza çıktı, tamam mı? Sizin reis dedi 17-25 Aralık'ta Kısıklı'daki evden oğlu Bilal oğlanla kısık sesle tomar tomar para sıfırladı. Ya haram parayla saltanat süren birini desteklemeye utanmıyor musunuz dedi size. Ne diyeceksiniz?
Utanmıyoruz diyeceğiz.
Sen bu zekayla bu yaşa kadar nasıl geldin lan? He? Senin oğlum acilen IQ takviyesi alman lazım. Zeka değerlerinde aşırı bir düşüş var şu anda gördüğüm kadarıyla. Bakayım. Sen bir koşu acilen 2 ünite IQ al kendine lan. Yalnız serumu koldan değil kafadan bağlatacaksın. Unutma, tamam mı? Ne dedim lan ben az önce? Bir tekrar et bakalım. Vazgeçtim tekrar etme. Vazgeçtim tekrar falan etme. Evet arkadaşlar neyse. Şayet reisi hırsızlıkla, yolsuzlukla, tapelerle, belgelerle suçlarlarsa ne diyoruz? Montaj ve dublaj. Tamam mı? Hocam zaten geçen gün bir vatan haini bana 17-25 Aralık döneminde ses kaydı dinlettiydi. Sizin reis tarihe Indira Gandhi olarak geçecek dedi bana. Evet. Ben de inanma o tapelere, onlar yatay zeka ile yapıldı dedim. Nasıl? İyi demiş miyim hocam? Yatay zekalı mal evladım benim. O dönemde yapay zeka mı vardı la? Oğlum o senelerde yapay zeka var mıydı? Çıktı mı daha? Eski dönemlere ait belgelere, tapelere montaj, dublaj diyeceksiniz diyorum lan. Ama bugüne ait bir çalma çırpma ithamı duyarsanız işte o zaman yapay zeka diyeceksiniz. Neyse son olarak arkadaşlar mesela diyelim ki bugünlerde gündemde boykot var değil mi? Bu arada arkadaşlar boykot demişken reisin canı acayip sıkılıyor bu boykot işine, haberiniz olsun yani. Adam ilk defa böyle eli kolu bağlı sarayın içinde çaresiz bir şekilde deli danalar gibi bir oraya bir buraya koşuyor. Valla 4 tur atıyor böyle sarayın içinde. Konuya gelecek olursak arkadaşlar biz bu durumda yerli ve milli reis sevdalarına düşen görev nedir? Ne zaman ki boykot yapan birini gördünüz hemen şak diye ne yapıyorsunuz? Vatan hainini alnına yapıştırıyorsunuz. Sonra da bu boykotçuları polise ihbar edip Silivri biletini ellerine veriyorsunuz. En işlevsel kalıbımız vatan haini arkadaşlar. Her durumda gideri var. Ekrem içeri atıldı, isyan mı ediliyor, yapıştır vatan haini, hiç acıma. Dolar 40 oldu mu diyorlar, 50 euro mu oldu euro diyorlar, ülke battı mı diyor. Yapıştır vatan haini, hepsine gider. Muhalefet etmek suretiyle seçilmiş hükümetimize darbe girişiminden bulunuyorlar. Yapıştır vatan haini. İsyan, itiraz, boykot ne varsa hepsine gideri var. Anlaşıldı mı arkadaşlar? En işlevsel. Evet, unutmayın bunu. Ne oluyor ya?
Hocam ne oluyor? Evet, ihbar var gençler. Şu arkadaş boykota destek vermiş. Sen bizimle gel bakalım bir karakola. Ben mi? <laughs> Ne alakası var hocam? Ne diyor bu memur bey? Bir yanlış anlaşılma olması lazım hocam, bir şey deyin. Ama amirim bu arkadaş yerli ve milli bir akmal. Aman vatanseverimiz, vatandaşımız. Ben yerli ve milli kahvemize destek amaçlı Espresso Lab'a gittim. Ondan sonra sipariş verdim. Gaza geldim. Sonra baktım efendim cebimde metalik yok, para yok, kuruş yok. Tabi öyle olunca haliyle ben de siparişi iptal etmek zorunda kaldım. Siparişi iptal edince bunlar beni protesto ediyor zannetmiştir, boykot ediyor zannetmiştir. Hocam bir şey deyin, böyle şey mi olur memur bey? Yani alalım bunu hemen, derdini Silivri'de anlatsın. Al bunu, al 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 al. Hocam bir şey yapın. Beni götürüyor bunlar hocam, bir şey yapın ama. Hiç böyle olmadı bu.
<laughs> Adamı alıp götürdüler vallahi.
Hocam. Neyse evladım, suçsuzsan çıkarsın, merak etme. Canını sıkma, arkandayız biz. Ekrem'e selam söyle.
<laughs>